Her şeyin sorumlusunun Hande olduğu anlaşılır. Ancak bu durum sorunları da beraberinde getirir. Herkes çoktan suça bulaşmıştır ve polisin radarındadır. Asi ve Alaz'ı alacaktır polisler. Ama Alaz, Asi'nin suçsuz olduğunu söylese de nafiledir. Asi asla buna müsaade etmeyecektir. Her şeyi itiraf eder. İkisi de ceza alacaktır ama aldıkları ceza aslında ikisini de öldürür. En keyifli cezaya çarptırırlar ikili. Yaman ise Seyhan'ın kayıtları polise vermemesinin sebebini öğrenmeye kararlıdır. Gerçeği öğrenince Serhan'a yardım etmeye karar verir. Sonunda Hande yakalanır ama Can'ın yerini asla söylemez. Serhan'a Yaman dışında yardım edecek kimse yoktur. İkili tehlikeli bir işe kalkışırken Neslihan durumu fark eder. Yaman'ın bir belaya daha bulaşmaması için Selçuk'la beraber hareket etmek zorundadır. Güven'e belki de en ihtiyacı olduğu zamandır. Ama Güven de ceza almıştır. Neslihan tek başınadır. Tüm bu korkuları, endişeleri ve hastalığı hepsi üst üste gelmiştir. Can'ı bulmaya çalışan Yaman ve Serhan'ı alt eder Hande. Ama Neslihan'ı alt edemez. Her şey yoluna girdi denilen noktada Neslihan'ın Can'ı kurtarma çabası tehlikeli bir hal alır.